Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda QCY markasının S7 Active GT modelini inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya bir yorum bırakmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Kutusu bu şekilde arkadaşlar. Kutu üzerinde çeşitli bilgiler var. Çok fazla ayrıntılı bilgiye erişemedim ben bu kutudan. Ayrıca internette de çok fazla ayrıntılı bir bilgi yoktu. Şimdi ben bulduğum kadarıyla size teknik bilgilerden bahsedeceğim. Saatimiz de şu şekilde arkadaşlar. Çevirdiğimizde hızlıca ekranı uyanabilen güzel bir saat olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bileğimizden çıkaralım. Teknik bilgilerle başlayalım. Ekran açık süresi 5 saniye ile 15 saniye arasında değişebiliyor arkadaşlar. Ben 15 saniyeye ayarladım şimdi. 15 saniyede bir kapanacak. Tekrar dokunacağız buraya ve açılacak. Tasarımla başlayalım. Klasik bir kordonla geliyor arkadaşlar. Tek köprülü bir kordon. Şöyle göstermeye çalışayım. Işığımda bir arıza oldu arkadaşlar. Başka bir ışık kullanıyorum şu anda. Belki biraz görüntü farklı gelebilir size. Yumuşak bir silikon kordon, 22 mm. Şurası seramik, burası plastik. Metal diye geçiyor arkadaşlar. Kasanın geneli şu yanlar plastik metal karışımı diye geçiyor. Bunun hakkında bir bilgi bulmadım. Öyle soğuk bir hissiyat vermiyor. Burası yine plastik büyük ihtimalle. İki tuşumuz var burada gördüğümüz gibi. Ve ekranımızda AMOLED. Dediğim gibi kasa plastik, şurası seramik. Kötü bir malzeme hissiyatı kesinlikle bizde uyandırmadığını söyleyebilirim. Ancak plastiğinin öyle kötü dandik bir plastik olmadığını da rahatlıkla size söyleyebilirim. Burada hoparlörü var. Bakın burada çizgi şeklinde. Mikrofonu ve hoparlörü bulunuyor. Saat üzerinden görüşme yapabiliyoruz. Bir örneğini kaydettim ben Ali Osman'la, aralara bir yere koyarım. Pil. Öncelikle pille başlayalım. 300 mAh pili var ve bu pil oldukça uzun süre gidebiliyor arkadaşlar. Kendi kullanımımda 26 Şubat Çarşamba günü saat 22.30'da pilden almışım. 10 Mart saat 16 gibi bitmiş. Yani yaklaşık Şubat'tan 2 gün, 27-28 Şubat. Buradan da 10 gün, 12 gün şarjı gitmiş sıfırdan 100'e. Bu da oldukça iyi bir değer 300 mAh pille. Tabi siz Always On Display'i çok kullanırsanız veya üzerinden çok fazla görüşme yaparsanız bu süre değişecektir. GPS yok arkadaşlar. Spor kayıtlarını telefonun GPS'i üzerinden oluşturuyor. Spor başlattığınızda GPS varmış, varmış gibi bir algı yaratıyor. Ancak GPS bulunmuyor. Onu en baştan söyleyeyim. 12 gün batarya gayet iyi. 1.43 inç AMOLED ekrana sahip, 60 fps. Şu şekilde size göstereyim. Buradaki tuş aynı zamanda menüde de hareket etmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi gayet akıcı. Şöyle parmağımızla da kaydırdığımızda Akıcılığı görebiliyorsunuz. Ben gayet akıcı olduğunu düşünüyorum. Gerçek bir 60 FPS deneyimi yaşıyoruz. 466'ya 466 piksel çözünürlüğümüz var. Yuvarlak olduğu için ikisi de eşit. 326 ppi piksel yoğunluğumuz var. Şöyle göstermeye çalışayım. Buralardan kavisli bir ekran yapmışlar. Telefonlardaki gibi 2.5D kavisli ekran. Tam kavis değil, yarım kavis diyebiliriz buna. Kordonlar 22 mm değiştirilebilir. Klasik standart kordonlar arkadaşlar. 120'den fazla spor modunu destekliyor. 300 mAh'de dediğim gibi bataryası bulunan bir saat. Fiyatına göre de iyi bulduğum bir saat olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir eksiği fiyatına göre bence yok. GPS'i yok ama bu fiyat bandında genelde yok. Daha önce incelediğimiz Redmi Watch 5 Lite'da GPS vardı bu fiyat bandına yakın. Yine bu fiyattan yüksekti. 1500 lira dolarlarında bir saat. Aşağıya linkini koyarım. Bakarsınız. Bu şekilde açıklamalı bir saat yüzü ben yerleştirdim arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yine bataryadan devam ettiğimizde 12 gün gitti demiştik. 10 Mart'ta yine şarja taktım. Bugün 13 Mart. Şu an şarjımız %73 arkadaşlar. Dolayısıyla 3 günde de %27 gitmiş. Bugün 13 Mart dediğim gibi. Şimdi gelelim özelliklere. Widgetlar arkadaşlar bu şekilde. Ayrıntılara da bakabiliyorsunuz. Ne kadar adım attınız grafikler şeklinde. S9 Urban'daki gibi bir yazılım tercih etmişler. Bu sefer bu saatte yine burada nabız grafiğimiz, kandaki oksijen grafiğimiz, stres grafiğimiz. Uykuyu doğru ölçen bir saat. 3.24'te uyumuşum, 10.45'te kalkmışım diyor. Evet, gerçekten de uykuyu doğru ölçtüğünü söyleyebilirim. Buradan da hafif uyku, derin uyku, bu ayrıntılara bakabiliyorsunuz. Yine hava durumu şu an Edirne'de hava oldukça iyi, 21 derece. Yaz geldiği gibi bir hava hissediyoruz Edirne'de. Soldan sağa da çekseniz aynı şeyler geliyor arkadaşlar. Sağlık kontrollerini bileğimize oksimetreyi takınca yapacağız zaten. Yukarıdan aşağı çektiğimizde burada kontrol paneli, soldaki telefon görüşmesi açık kapalı. Şurada menünün stili arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Bu menünün birinci stili. Şöyle bakalım. Farklı bir stil aldık. Bu farklı bir stil, gördüğünüz gibi şelale şeklinde. Yine liste görünümüne almış bulunuyoruz. Burada bileği kaldırınca ekran uyansın, parlaklık ayarı, rahatsız etme ayarı, ayarlar. Ayarlara geldiğimizde burada Always on display, parlaklık ayarı, ekran ne kadar açık kalsın uyandıktan sonra gibi ayarlar bulunuyor. Her zaman açık ekranı size bir göstermek istiyorum. Evet, her zaman açık ekran yüzü bu şekilde. Geldiğimizde bir de bunun şöyle söyleyeyim, iki tane çeşidi var. Her zaman açık ekran diyelim. Her zaman açık ekran yüzü az önce gördüğünüz buydu. Bu da standart yelkovanlı Akrepli versiyonu. Buradan yine çeşitli ayarları yapabiliyorsunuz. Günlük aktivite vesaire, bunları, widgetları yani sıralarını değiştirme olayımız burada var. Araçları da buradan değiştirebiliyorsunuz. Yani widgetları isterseniz daha fazla ekleyebiliyorsunuz. Kontrol panelinde de yine sıralamayı değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz şeyleri buradan artı butonuna basarak diğerlerini eksilterek ekleyebiliyorsunuz. Özelleştirmeleri mevcut. Tema az önce göstermiştim zaten. Bu tuşu da özelleştirebiliyorsunuz. Normalde bu tuşa bastığınızda bu şekilde spor modlarına gidiyor arkadaşlar. 120 adet spor modu bulunuyor. Ayarlar, çeşitli ayarlar yapılabiliyor. Rahatsız etme planlanabiliyor veya Always on Display planlanabiliyor. Alt tuş ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Arama yapsın, aramaya gitsin veya aktivitelere gitsin şeklinde bir sürü burada istediğiniz bölüme gidebiliyorsunuz. Bu tuşla enerji tasarrufu vesaire ayarlarda bulunuyor. Bu ayarları çok fazla değinmeye gerek yok. Alttan çektiğinizde bildirimler geliyor arkadaşlar. Bildirimlerde emoji desteği ve Türkçe karakter desteği bulunmuyor. Onu söyleyebilirim. WhatsApp'tan denemeler yaptım ve bunun olmadığını rahatlıkla size söyleyebilirim. Bu tuşa bastığınızda bu tuş menüye gidiyor arkadaşlar. Burada egzersizler var. 120 adet spor modu böyle grafik şeklinde yapılmış. Buradan istediğiniz sporun kaydına başlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi saatte bir GPS bulunmuyor. Onu göz ardı etmeyelim. Fiyatına göre de GPS bulunmaması çok da mantıksız değil. Burada günlük aktivite, atılan adımlar. Burada arama, kişiler, arama kayıtları vesaire. Burada numaralar gözüküyor. Şimdi buradan biz Ali Osman'ı arayalım ve ses kaydını nasıl bir kayıt verdi, bize kaç puan verdi dinleyelim arkadaşlar. Numara gözüküyor, o yüzden blurlayacağım burayı.
Alo.
Alo, Ali Osman, geliyor mu sesim agacım?
Evet, geliyor.
Birkaç deneme yaptık. Arada kesildi. Neden kesildiğini ben de anlamadım. Bunu söyleyelim videoda.
Evet.
Halbuki herhangi bir şeye ben dokunmadım. Senin de dokunduğunu zannetmiyorum.
Evet. Ses kalitesinde de biraz değişiklik oldu bu arada. İlk aradığında çok kaliteli gelmiyordu. Şu an mesela biraz daha kaliteli geliyor ses. İnternetle alakalı bir sorun var galiba.
Olabilir yani internet, yani Wi-Fi aramasında değil şu an aslında, normal direkt olarak şey açık, nasıl söyleyeyim sana, hat açık yani, Wi-Fi aramasıyla aramıyorum.
Ha, gerçi doğru. Ha.
Yani Wi-Fi'ye de bağlı tabii telefon da.
Aha.
Belki hatlarla ilgili bir sorun vardır. Şu an sesim net mi? Net anlayabiliyor musun benim sesimi?
Tabii şu an net. Yani şu an bence mesela hiç fena değil.
1500 liralık bir saat, hemen hani tekrardan kesilme ihtimaline karşı bize bir 10 üzerinden değerlendirme yapabilir misin kardeşim?
Evet. Ya 1500 lira dediğin için 8'e yakın bir şey verebilirim. 7,5-8 arası bir puan veririm.
Evet, teşekkür ederim Ali Osman. 8'i gayet hak ediyor.
Rica ederim.
Ben de seni gayet net bir şekilde duyduğumu söyleyebilirim.
Evet. Şu an net yani.
İncelemeden sonra buyur.
Şu anki konuşmamız iyi.
Tamamdır. İncelemeden sonra tekrar ararım ben seni. Teşekkür ederim katkıların için. Cihaz TV'ye abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tamam. Rica ederim. Teşekkür Dünden önceki gün mü yaptım?
Canlı yayın var mı bu ara?
Ne zaman yaptım? Bu ara biraz olmaz. Biraz daha beklemedeyim.
Anladım arkadaşım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz, sen de. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Buradan da kapayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ses gayet iyi. Arada birkaç kere denedik. Kesilme oldu. Neden olduğunu bilmiyorum. Belki hattan, belki telefondan. Bluetooth'la bağlıydı çünkü herhangi bir sorun olmaması lazımdı. Şimdi videomuza devam edelim. Egzersiz kayıtları dedik. Kandaki oksijen bu şekilde girdiğinizde ayrıntılara ulaşabiliyorsunuz. Uygulamadan daha fazla ayrıntı tabii ki var. Müzik kontrolü bulunuyor. Hava durumunda da yine ileriki günlerdeki hava durumunu görebiliyorsunuz. Şu an için çarşamba, haftaya çarşambaya kadar gösteriyor arkadaşlar. Bugün günlerden perşembe. Kandaki oksijen, bunları test edeceğiz birazdan. Uykuyu az önce göstermiştim. Derin uyku, hafif uyku diye gösteriyor. Adım sayısını gayet doğru sayıyor. Uykuyu da gayet doğru takip ettiğini söyleyebilirim. Nefes egzersizi gibi şeyler buraya koymuşlar yine. Alarm var. Alarmda ses çaldırabiliyorsunuz yine titreşimle beraber. Kadın periyodu takvimi var yine. Kadın seçmeniz durumunda uygulamada bunu aktif edebiliyorsunuz. Ölçmek için dokun dediğinde burada hepsini birden aynı anda ölçüyor. Bunu bileğimize taktığımızda gösterir. Zamanlayıcı kronometre bulunuyor. Hesap makinesi soranlar oluyor. Bu şekilde hesap makinemiz bulunuyor arkadaşlar. Yani bir saatte ne olması gerekiyorsa aslında ne eksik ne fazla. Telefonu bul, bu şekilde buldurabiliyorsunuz. Şu telefonu bulun burada varsayılan olarak yer almadığını görüyoruz ama sonradan ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Tekrardan menüye gidelim. Burada da sesli asistanımız bulunuyor. Google ya da Google Asistan ya da Siri'yi buradan aktif edip bir şeyler sorabiliyoruz. Saat üzerinden cevaplanıyor. Gelelim şimdi ölçümlere. Hemen bileğimize takalım. Normal bir saat şeklinde, klasik bir saat şeklinde takılıyor arkadaşlar. Uygun deliği bulup buradaki köprüden geçiriyorsunuz. Şöyle size şarjını da göstereyim. Arkada 2 adet pinimiz bulunuyor arkadaşlar. Bu pinlere şu şöyle göstereyim şarj cihazında. Şu şekilde bunun da pinleri var arkadaşlar. Buraya oturtuyorsunuz. Oturttuğunuzda şu şekilde göstereyim. Şarj olmaya başlıyor. Şöyle parmağımıza takalım oksimetreyi. Buradan da nabız ölçmeye başlatalım. 82 82 gördüğünüz gibi. Şöyle tekrardan buna bakalım. 82 82 gördüğünüz gibi doğru benzer sonuçlar verebiliyor. Şimdi kandaki oksijene gidelim. Buradan ölç diyelim. 97 çıktı saatte. Burada da gördüğünüz gibi 97 üstteki kandaki oksijen. Bu şekilde sağlık ölçümlerini gayet doğru yaptığını söyleyebiliriz. Bir de burada menüde tek ölçüm diye bir şey vardı arkadaşlar. Yani hepsini aynı anda ölçtüğü bir bölümdü bu da. Kandaki oksijeni, nabzı ve stresi aynı anda ölçüyordu. Bir dakika burada bekliyoruz biz. Evet, 99 kalp, 99 oksijen, 54 stres, Daha 25 saniyesi var. Evet, bize sonucu verdi. 103, 99 ve 54 olarak verdi. Şimdi bir genel değerlendirme yapalım arkadaşlar. 1500 liralık fiyatıyla ben bu saati gayet iyi buldum. Uygulamada tabii ki eksiklikler var. İstediğiniz kadar saat yüzü bu saatte bulabiliyorsunuz. O avantajlı bir durum. Böyle güzel saat yüzleri de var. Gördüğünüz gibi ben bu saat yüzünü oldukça beğenmiştim. Her şeyi gösteren bir saat yüzü. 1500 liraya QCY'nin kaliteli diyebileceğim saatlerinden biri olduğunu rahatlıkla ben size söyleyebilirim. Genel yapısı itibariyle bileği rahatsız etmeyen yuvarlak kadranlı saat sevenler için ideal olduğunu düşündüğüm 1500 lira için de gerek şarj performansı gerek AMOLED ekran olması, gördüğünüz gibi şöyle yaklaştırayım. Siyahların derin siyah olduğunu ve oralarda bir led yanmadığını görebiliyorsunuz. Yani oradaki siyahlıklar grileşmiyor. AMOLED ekran olması, 1500 liralık uygun bir fiyatı olması, yine bilindik bir markadan olması, QCY bildiğiniz gibi bilindik bir marka. Kandaki oksijen, nabız takibi, uyku takibi, adım takibi bunları doğru şekilde yapmasıyla beni mutlu eden, beni memnun eden bir saat oldu. 1500 liraya bu kalitedeki saatleri zaten alabiliyorsunuz. Hani böyle çakma çukma saatlere gitmediğiniz sürece çok memnun kalmadığınız bir saat olmaz. Redmi tarafında olsun, QCY tarafında olsun veya Kiselec gibi markalar var veya Kospet gibi markalar var. Onlar da biraz daha pahalı kalıyor ama yine Huawei'nin bazı bant tarzı saatleri var. Bunlardan memnun kalırsınız arkadaşlar. Onu size rahatlıkla söyleyebilirim. Ben bu saatten fiyatına baz aldığımızda görüşme kalitesi olsun, diğer özellikleri olsun memnun kaldığımı söyleyebilirim. GPS arıyorsanız bu saat size göre olmayabilir. GPS arayanlar başka modellere baksınlar. Kanalda Redmi Watch Lite var. GPS arıyorsanız onu öneririm. Onun videosunu bir izleyebilirsiniz. Genel manada beğendiğim, kaliteli bulduğum, tavsiye ettiğim bir saat. 1500 lira bandında metal kasa bulamıyoruz, onu söyleyeyim. Metal kasa arayanlar biraz daha 2000 liranın üstlerine çıkmalılar. Onu da rahatlıkla size söyleyebilirim. Bu şekilde umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ayrıntılı bir video çekmeye çalıştım. Başka videoda görüşmek üzere. Açıklamadaki linkleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.